Müddeinin itiraz ettiği ve tahrif ettiği ifadelerden biri de şudur: Peygamberliğin naib ve vekillerinin her asırda bulunması bir kural olduğu için bu ayet bir mirasçılık görevi yapan Risale-i Nur'u kendi fertleri içine bir işaret anlamıyla sokuyor ve dilinin Arapça olmayıp Türkçe olmasının sebebini belirliyor. İddiaya cevap. Büyük alimlerin peygamberlerin varisi oldukları hususu ümmetin tartışmasız kabul ettiği bir gerçektir. Bu husus sahih hadis kaynaklarında da yer almaktadır. Mesela Bezzar'ın sahih bir senetle rivayet ettiğine göre Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam şöyle buyurdu: Alimler peygamberlerin halifeleridir. Diğer bir rivayete göre Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam şöyle buyurmuştur: Alimler peygamberlerin varisleridir. İşte Bediüzzaman Hazretleri bu hadislerin verdiği hüküm doğrultusunda şunları söylemiştir. Risalet ve nübüvvetin her asırda veraset noktasında naipleri, vekilleri bulunmak kaidesiyle bir manayı remzi cihetinde vazife-i ırsiyeti yapan Risale-i Nur'u efradı içine hususi bir iltifatla dahil edip lisan-ı Kur'an olan Arabi olmayarak Türkçe olmasını takdir ediyor. Hadiste yer alan halife, naip, vekil demektir. Şimdi Bediüzzaman Hazretlerinin asrın müceddidi sıfatıyla Kütüb-ü Sitte kaynaklarında yer alan bir hadise dayanarak söylediği bir hakikat nerede? Allah'ın basiretini kapattığı bir cahil ve de müfteri adamın, işte Said Nursi açıkça gördüğünüz üzere risalelerin dilinin Türkçe olmasının sebebini İbrahim suresindeki dördüncü ayete bağlamakta ve böylelikle Türk toplumuna Allah'ın gönderdiği bir elçi olduğu iddiasında bulunmaktadır şeklindeki haset, kin ve küfür dolu saçmalıkları nerede? Teşbih sanatının kurallarındandır ki, benzetilenle kendisine benzetilenin arasında her yönden bir ortak benzeme yönünün bulunması gerekmez. Nitekim arslan gibi adam denildiğinde ilgili adamın her yönden arslan gibi olduğunu göstermez. Kur'an-ı Kerim'de peygamber sizin için çok güzel bir örnektir buyurulmuştur. Birisini örnek almak onun gibi olmaya çalışmak demektir. Şimdi bir şarlatan kalkıp da ayette inananların hepsinin peygamber olmaları isteniyor dese ne kadar komik bir duruma düşeceği açıktır.
Bunun gibi bir nur talebesinin üstada hitaben söylediği, madem bu hizmet münhasıran reyinizle değil, istihdam olunuyorsunuz ifadelerinden hareketle talebesi Bediüzzaman Hazretlerini bir nevi peygamber gibi görmüştür demek, yerden göğe bir haksızlık ve yeri göğü titretecek bir iftiradır. Bir nur talebesinin coşkun hissiyatından fışkıran bu ifadelerin neresi yanlıştır? Risale-i Nur'un yirminci asrın Müslümanlarını, hatta birçok gayrimüslimleri de koyu fikir karanlığından kurtardığını kör olmayan herkes gözleriyle görmektedir. Müellifin kendi ihtiyarıyla olmadığının anlamı, Allah'ın kendisine bu işte istihdam etmesidir. Binlerce ilim adamının tasdikiyle bu asrın imansızlık zifiri karanlığında en parlak bir iman meşalesini yakan Bediüzzaman Hazretlerinin bu işi Allah'ın istihdamı ve tevfiki olmadan yapmasının mümkün olmadığına kanaat getirmiştir. Fatiha suresinin başından Bakara suresinin otuz üçüncü ayetine kadar tek tek ayetleri yüzlerce tefsir alimlerinin dedikleri gibi eşi benzeri olmayan bir tarzda savaş meydanlarında ve at sırtında yazması neyle izah edilebilir? Hapishanelerde, zindan köşelerinde ve yirmi üç defa öldürmek kastıyla verilen zehirden zehirlenmesine rağmen kitaplarının bir kısmını altı günde, bir kısmını altı saatte, bir kısmını on iki saatte, bir kısmını kırk dakikada yazdığı, hala hayatta olan onlarca talebesinin şehadetleriyle sabittir. Ve bu konu risalelerde de açıklanmıştır. Böyle bir telifin sahibinin Allah'ın inayeti altında bu eserleri yazdığını söylemesi dinin hangi kuralına aykırıdır? Bir kısım ehli bida olan harici ve vehhabi zihniyetiyle akılları malul kimselerin dışında bunu kim yadırgayabilir? Müddeinin bir diğer çarpıtılmış iddiası ise şu ifadeler üzerinde olmuştur. Risale-i Nur denilen otuz üç adet söz ve otuz üç adet mektup ve otuz bir adet lemalar bu zamanda Kitab-ı Mübin'deki ayetlerin ayetleridir. Yani hakaikının alametleridir ve hak ve hakikat olduğunun bürhanlarıdır ve o ayetlerdeki hakaikı imaniyenin gayet kuvvetli hüccetleridir.
İddiaya cevap. Bu ifadelerin özeti, Risale-i Nur, Kur'an'ın hak kelamullah olduğunu asrın anlayışına uygun bir şekilde izah ve ispat eden bir eserdir şeklindedir. Bütün İslam alimlerinin dünden bugüne yazdığı ve ifade ettiği şeyler, ayetlerin ve hadislerin anlaşılması için ön hazırlık veya açıklama sayılır. Yani bu açıklamalar ve yazılanlar ayet ve hadislerin delilleri, alametleri ve ayetleridir. Ayet, delil demektir. Bugün gerek Türkiye'de, gerek dünyanın kırktan fazla ülkesinde yapılan sempozyumlarda yüzlerce tefsir aliminin Risale-i Nur'lara olan hayranlıklarını bildirmeleri, sahip çıkmaları ve hatta neden daha önce bu harika eserleri göstermediniz, tanıtmadınız diye bizlere sitem etmeleri, Said Nursi birçok ayeti saçma sapan tefsir etmiştir diyen bu iddia sahibinin yüzüne vurulmuş şiddetli bir şamardır.